Evet dostlar, tüfek temizlerken elimizin altındaki tüfeklerden birini daha şöyle bir elden geçirelim dedik. Hem mekanik olarak farklı bazı tarafları var. Hem temizleyelim hem burada bir görelim dedik. Bakın, eski model bir tüfek. 12.70. Hani biraz sert fişekler bile istese iyi de çalışır. Bayağı bir zamandır özellikle memnun ettiği için hani elden de çıkartmadığım bir av tüfeği. Eski usul contalılardan uçtan uzun uzatma şoklu, artık genelde mobil şoklu çıktığı için zaten muadil de piyasada pek olmayan, aynı zamanda döner başlıklı bir gazlı yarı otomatik. Uzun zamandır kullanmadığımız tüfeğimizi bir sökelim, takalım, içine bir bakalım. Gerekiyorsa temizleyelim. Bakın namlumuzu çıkarttık. Burada gaz silindiri var. Daha doğrusu gaz odası. Burada da iki tane delik var. Ne kadar sıradan, ne kadar standart bir gazlı yarı otomatik av tüfeği namlusu. Eski usul contalı. Gaz silindiri. Şöyle bir içine bir göz atalım. İçi de her tarafı zaten temiz. <clears throat> Hafifçe bastırıyoruz. Kurma kolunu alıyoruz. Aynı şekilde hiç fırlatmadan elimizden çıkartıyoruz. İcra yayı, mekanizma ve kurdurma çubuğu. Dostlar, döner başlıklı mekanizmayı gördüğümüz zaman zaten bu biraz da silah bilgisiyle alakalı. Eski avcılar, eski tüfek sahipleri bilirler. Prenses de çıkartmıştı bir zaman. Hatta TSK'nın da gene kullanımını aldığı 12 kalibre tüfeklerden biridir. Daha doğrusu muadili olarak. <clears throat> Güneydoğu'da da kullanılmış bir tüfektir. Özellikle sentetik dipçikleri, prensesleri. Tabii yüksek standartta üretebilmek sıkıntısı yüzünden şu döner başlıklı gazlı mekanizmayı düz başlı gazlı mekanizmaya tüm piyasa zaman içerisinde döndü. Dikkat ederseniz.
Hatta Konyalı bir silah ustası benimle bir ara bir münakaşaya girmişti şu mekanizma yüzünden. Onda döner başlık var kardeşim, o nasıl gazlıymış, kinetik diye. Bu gaz silindiri. Gaz odası. İçindeki iki tane delik. Buradaki gördüğünüz conta. Aslında çok da normal bir gazlı yarı otomatik av tüfeği. Gene mühimmatın gaz deliklerinin geçmesinin aşamasında gaz odasına gelen gaz, gaz silindirini geri itiyor. Gaz silindiri bu gördüğünüz mekanizmayı geri itiyor. Fişek yatağı girişine kilitlenmiş kilit mekanizması işte bu geri hareketle beraber döner başlığı çekiyor. Döner başlığı çektiği zaman kilidi açıyor. Ve ardından namlunun içindeki yüksek gaz miktarı mekanizma yapmasını sağlıyor. Olur mu canım? Düz başlı olması lazım gazlının. Şimdi düz başlı gazlı yarı otomatikte kurdurma çubuğu bunu geri doğru ittiği zaman, daha doğrusu mekanizmayı düz başlı yukarıdaki kilidi aşağı indiriyor ve kilidi açıyor. Bunda da tam tersine geri itme esasında döner başlığı çeviriyor. Ama düz başlıklı gazlı yarı otomatiklere kıyasla tabii ki bu tip bir mekanizmanın hem ağırlığı hem de standartizasyon tutturmak sorunu ve geçmiş zamanın teknolojisinin ve pek çok firmamızın geçmiş zamandaki teknolojisinin yetersizliği yüzünden sonra üretimden kalkmıştır. Tüm piyasa gibi düz başlıklı haliyle yarı otomatiklere kendileri de dönmüştür. Bu esasında hem silah temizleme videosu hem de aynı zamanda hem bu tüfeği göz önünde bulundurmak, daha doğrusu gözden geçirmek, hem de en azından böyle bir tüfek de yapılmıştı şeklinde bir en azından bir bilgi vermek. Mesela bu tüfeklerin yapıldığı zamanlarda mesela Hursan bir pompalı çıkartmıştı. Yan taraftaki gözleri yoktu onların mesela. Alttan doldurulurdu, alttan boşaltılırdı gibi farklı mekanizmalar da denendi. Sarsılmaz'ın üretimini durdurduğu, kepçesi yukarıda olan, bu şekilde olmayan Kobra modeli, pompalı gibi çeşitli tüfeklerin zamanla mekanizmaların üretimi durdu. İmalatçı firmalar bir şekilde durdurdu bunu. Şimdi gelin kabaca tüfeğimizi hemen bir elden geçirelim. Tüfeğimiz gayet iyi görünüyor.
Yağlı bezimizle şunları bir silelim. Çeşitli videolarımızda da dediğim gibi, eğer namlumuzun içi kirli olsaydı yağlı bir bezle, daha doğrusu namlunun içindeki sıvanmış kurşunu bir yağlayacaktık. Ardından tel harbiyle tamamını sökmeye uğraşmadan kurşunu büyük ölçüde alıp ardından kurulayacaktık, daha doğrusu temizleyecektik. Tüm gövdenin içini yağlayıp temizleyip ardından tekrar kurulayıp çok hafifçe mekanizmayı yağlayıp ardından tüfeğimizi toplayacaktık. Her zaman dediğim gibi av tüfeği az da olsa yağ ister. Ve pek çok veya bir kısım eski avcının dediğinin tam tersine tüfeklerinizi her kullanımdan sonra temizlemelisiniz. Bu kısımlar pek yağ istemez. Çünkü yağ yakabilirsiniz. Bu iyi olmaz. Bu tip yağların güzel tarafı hep söylediğim gibi ısıya çok dayanıklı oluşları ki ona rağmen hiçbirinize bu konuda tam bir güvence veya garanti verememekle beraber hem iyi çalışmasını sağladıkları yönünde hem de özellikle pisliğin pütürleşmesini engellemek anlamında çok yararlı olduklarını söyleyebilirim. Kaliteli makine yağlarından kaliteli silah yağlarına kadar pek çok seçeneğiniz olduğunu bilmenizi isterim. Ve silah yağının seçimini iyi yapmanızı öneririm çünkü pek çok yağ asitle inceltildiği için tüfeklerde, tabancalarda ve silahlarda paslanma sorunu yaratabilir. Bu yüzden kaliteye dikkat etmenizi kesinlikle öneririm. Şimdi gelin tüfeğimizi toplayalım. Çünkü tüfeğimiz iyi durumda. Esasında yeni mekanizmaların denenmesi ve üretiminden vazgeçmek yerine geliştirilmesi gerek av tüfeği gerekse silah sanayimizin gelişmesi anlamında çok iyidir.
Gaz silindirimizi üzerine contamızı taktık. Mekanizmamız döner başlıklı. Contasını unuttum. Affınıza sığınırım. Gene el kundağımızı deli sıkar gibi sıkmadan tatlı sert bir kıvamda kapadık. Tüfeğimizin temiz olduğunu gördük ve bana katlandığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere dostlarım, sizlere hoşça kalın diyorum.